Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan. Bir Dosya Bir Hikayenin altıncı bölümüne hoş geldiniz. iki bin on üç yılındaki seyrimize devam ediyoruz. Sizi çok bekletmiyorum. Hemen iki bin on üç yılındaki ikinci dosyamıza doğru gidiyorum. Haydi sizi de bekliyorum. Hoppa. Dosyamızı bir Ford Fiesta lansmanıyla açıyoruz. Türkiye'deki makyajlı versiyonuyla satışa sunulmasıyla beraber tüm basın mensuplarının davet edildiği Sapanca'daki bir spa otelinde Ford Fiesta'ları deneyimleme şansı bulmuştuk. Çok güzel bir lansmandı. Çünkü zaten İstanbul'a yakın olması haricinde otele tam böyle geldik. Dediler ki masajınızı kaça yazalım? Ben dedim ki masaj falan istemiyorum. Çünkü taze taze Cenevre Otomobil Fuarı'ndan dönmüştüm. Dolayısıyla elimde bol bol röportaj vardı. Deşifre etmem gereken, yazmam gereken. Dedim ki teşekkürler, ben masaj istemiyorum. Sadece odama çekilip biraz dinlenmek istiyorum diye. Gün içinde de tabii çeşitli aktiviteler vardı. Lansman kapsamında genellikle bunu yaparlar ama bu fotoğrafa baktığımız zaman bol bol kahverengi makyajlı Ford Fiesta'ları görüyoruz. Hepsi aynı renkte, aynı donanımda, aynı motorda, hatta bizdeki lansmandan sonra Türkiye'deki çeşitli bayilere dağıtılıp müşterilerle buluşan bu otomobiller sonrasında da muhtemelen ikinci elde satıldılar, gittiler diye tahmin ediyorum. Güzel bir lansmandı Sapanca'da. Güzel bir aktivitesi vardı. Hatta bir böyle bir yeşil bir ekran yapmışlardı ve bize çeşitli böyle böyle objeler verip giydirip ondan sonra böyle bir direksiyon içine geçip hadi bakalım şimdi bak sağında birileri var, solunda birileri var falan gibi bir şeyler söylüyorlardı. Biz de ona göre böyle böyle olmayan bir şeyde rol yapıyorduk. Aslında o Flash T V oyunculuğumuzu yıktığımız yerlerden bir tanesiydi. Ne yaptığımızı bilmeden akşam yemeğine geldiğimiz zaman da aslında gün içinde o yapılan o şakalar şeyleri çok güzel bir etkinlikte o green dedim ya, yeşil varmış ya, aslında arkada görüntüler varmış. Onlarla çok güzel kurgulamışlardı ve akşam yemeğinde hepimiz böyle birbirimizin o saçma sapan hallerini görerek bayağı bir eğlenmiştik. O videoyu muhtemelen kaybetmişimdir ya da arşivimin çok derinliklerinde bir yerde vardır. Çok da uzatmayayım. Tabii Fiesta'nın lansmanıyla bu videoyu açarken sonrasında da şu fotoğrafı da geçmek istemiyorum. Çünkü araçlar o kadar yeniydi ki bir de tabii tarih itibariyle kış lastiği de gerektiğinden dolayı o kadar taze lastikle bir lansman yapmışlardı ki hani araçlarına verdikleri değer, gazeteciliklere verdikleri değeri buradan anlıyoruz. yüz doksan beş elli on beş H ölçüsündeki lastiklerin daha böyle tertemiz bir şekilde araçlara taze taze konduğunu burada görüyoruz. Güzel bir detaydır. Lansmandan hemen sonra rutin işlerimizden bir tanesiyle beraberiz. Burada rutin iş derken hani bir lansman, etkinlik, davet, yurt içi, yurt dışı bir yerlere gitmediği noktalarda tabii ki üretim yapmaya devam etmelisin. Otomobillerle ilgili test araçlarını tek tek alıp çekmek bir tarafa, bir de yeri geldiği zaman karşılaştırma da yapman gerekiyordu o yıllarda. Bol bol içerik üretiyorduk. Hepimizin altında bu sayede en yeni otomobiller Geliyordu, gidiyordu. Sağ olsun Koray Kodal arkadaşımız bize otomobilsiz neredeyse bırakmadı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ki bu da onlardan bir tanesi ki aslında o yıllarda çok konuşulan, çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Premium kompakt hatchbackler arasında hangisini almalıyım sorusu çok gelirdi. Burada farkındaysanız B M W'nin bir serisi bir on altı D var. Mercedes A serisinin A yüz seksen C D I miydi? A, tabii hani aslında Renault'dan türetilen dizel motoru varken bir de Volvo'nun da V kırkının tabii ki bir altı D iki motorlu versiyonu var. Burada Audi A üç yokmuş niyeyse. Çünkü o yıllarda Doğuş Otomotiv A üçün test aracını çok ortalıklarda dolaştırmıyordu. Neredeyse yoktu. Dolayısıyla bu karşılaştırma içinde bize bir A üç sanırım yollamamıştı ya da biz de istememiştik, bilemiyorum ama üç tane kompakt hatchback'i yan yana koyup çektiğimiz ve dergide de yayınladığımız bir etkinlikti bu. Bu fotoğrafa da baktığımız zaman arka planda bir tane Mini Cooper'ın olduğunu görüyoruz. O da galiba dizeldi diye hatırlıyorum ama bu karşılaştırmaya dahil olmamıştı. Aslında fiyat olarak baktığımız zaman bu karşılaştırmaya da dahil olabilirmiş. Bu karşılaştırmayı Yıldız Parkı'nda çekmiştik. O zamanlar böyle inşaat yoktu Yıldız Parkı'nda ve çok daha sakin bir yerde. Temiz temiz çekiyorduk. Fotoğraf çekmek çok kolay. Video çekmeye göre tabii ki. Karşılaştırmanın birincisi kim oldu hatırlamıyorum ama çok dişe diş bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Galiba Mercedes olmuştu ama fiyat kalite endeksinde de en iyi sonucu sanırım Volvo veriyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam da lütfen arayın. Ve tabii bu karşılaştırmalar derken testlere de devam etmemiz gerekiyordu ki o yıllarda Fiat Panda'nın yeni neslinin teste verildiğine denk geliyoruz ki bu aracı almak üzereyken çekmiş olduğum bir fotoğraf. Burası Tofaş'ın Gayrettepe'deki genel merkezin otoparkı ki o yıllarda asfalt da yeni dökülmüş, gördüğünüz gibi yağmurlu bir günde almaya gitmişim. Tertemiz gözüküyor. Çünkü burası bir ara bayağı stabilize bildiğin böyle taş toprak falan test arabalarının böyle toz toprak içinde kaldığı bir yerde. Bütün Tofaş içerisindeki araçlar buradan gelirler ve giderler. Panda da böyle bir otomobildi. Benim çok sevdiğim otomobillerden bir tanesidir Panda. Ama bu nesline geçildiği zaman niyeyse böyle bir hani daha köşeli hatların yuvarlatılmış olmasını pek sevememiştim. Yine de hani günümüze kadar bile gelen bir versiyon olduğunu söyleyebilirim. Bu versiyon hala aslında bugün gidip satın alsanız yine aslında böyle bir araba alıyorsunuz. Yani iki bin on üçten günümüze fazla bir şey değişmedi Panda'da. Ki burada tabii yerde dikkatimizi çeken bir detay var ki o da yerde plakalar yazıyor. O plakalar aslında çalışanların plakaları olabilir ya da işte hangi araç geldi ve yerin neresi belli olacak bilinmesi istiyorsa öyle çakılmıştı bir dönem ama yıllar içerisinde tabii bunlar artık yerinde kalmamıştır. Bu Panda eğlenceli bir otomobildi. Kullanırken çok eğlenmiştim. Bu fotoğrafa da baktığım zaman arkada bir Fiat beş yüz by Gucci olduğunu görüyoruz. Bir Fiat Bravo olduğunu görüyoruz. Birkaç tane Fiat Bravo olduğunu görüyoruz bu Panda'nın çevresinde. Güzel bir otomobildi. Bugün bile hala alınır bence. Ben zamanında mesela siyah buzdolabı Daihatsu Cuore'yi almak yerine bir Fiat Uno almayı da aslında seçenekler arasında tutuyordum ama sırf aynaları küçük diye almamıştım. Fiat Panda'yı da aslında şöyle değerlendirebiliriz. Eğer ben siyah buzdolabının günümüzdeki bir versiyonunu almak istesem Türkiye'de direkt almam gereken araç Fiat Panda. Boyutlar ve fonksiyonellik, güç, ağırlık, donanım dengesine baktığınız zaman kesinlikle Fiat Panda Daihatsu Cuore'nin günümüzdeki versiyonu diyebiliriz. Çünkü Daihatsu Cuore'nin çıkışı da aslında önceki Pandalar gibi olan bir otomobil olmasından kaynaklanıyor. Ve tabii bitmiyor lansmanlar, etkinlikler. Ford Kuga'nın Bolu'daki dağımız neydi? Unuttum. Kartalkaya. Kartalkaya'daki bir lansmanı vardı. Oraya Kuga'ları kullanarak gitmişlerdi. Fakat benim o günlerdeki müsaitliğim pek olmadığından ötürü altımdaki Volvo S altmış'la oraya gitmiştim. Bu araçta hatırladığım kadarıyla bir altı dizel motorlu olan versiyonuydu. D iki olan versiyonuydu. Hatta bunların biliyorsunuz bir de otomatik şanzımanlısı da gelmişti o dönemde. İstanbul'dan Bolu Kartalkaya'ya gitmek çok bir problem değil biliyorsunuz. Özellikle altınızda böyle bir S altmış varsa dağın böyle tepelerine doğru çıkarken artık manzaranın güzelliğine kapılıp şurada şu arabayı bir fotoğraflasam mı acaba gibi düşünmüş olacağım ki böyle bir fotoğraf çekmişim ama çok üzüldüğüm bir nokta var. Ülkemizin çok güzel yerleri var. Yani denizi var, dağı var, ovası var, yaylası var, hepsi var. Fakat estetik olarak hep bir pürüz var abi. Ya fotoğraf olarak hep böyle bir hatalı bir durumlarımız oluyor. Bakınız abi, elektrik direkleri niye böyle <laughs> yani ortalık yerden geçiyor? Diyebilirsin ki o kadar arazide sen de gittin elektrik direğini buldun diyebilirsin ama en böyle durulabilecek, güvenli bir şekilde durulabilecek yer orasıydı baktığınız zaman. Baksana abi böyle <laughs> elektrik direkleri gidiyor yani. Bunları daha böyle köşeden bir yerden götüremiyorlar mı? Ya deniz kıyısı sahil yollarında da aynı şey oluyor. Uyuz oluyorum yani. Hiçbir estetik anlayışımız yok ya. Hadi tamam geçtik, elektrik direkleri gitmesi gerekiyor ama yol kenarındaki çöpler ne demeli? Ne demeli abi? Yani <laughs> yani ne? Niye böyleyiz biz? Ya illa Photoshop'ta temizlememiz mi gerekiyor? Bu lansmanda ben Volvo S altmış'la gitmek gibi bir durum yapmışım ki bu da benim. <laughs> Bu ne oğlum, patates gibiyim. Herhalde çok yoğun ve hani yorgun bir dönemim olsa gerek. Saç sakal birbirine karışmış, saçlar doğru düzgün kesilmemiş. Hani zaten az saçım var ama ona rağmen aman aman bir halimiz yok. En tepeye çıktığımız zaman da bu görmüş olduğunuz şekilde park edilmiş aracımızı görüyoruz artık. Yukarıda karlar var. Kış lastikleri vardı tabii ki araçta. Kar lastiği değil, kış lastiği. Bunun özellikle vurgusunu yapmak istiyorum. Bunu da yaptıktan sonra zaten güzel bir lansman geçirmiştik. Ha şimdi hatırladım. Ben o akşam kalmayacaktım. Benim sonraki günlerde bir yere gitmem gerekiyordu. Dolayısıyla günübirlik ben Volvo S altmış'ımla böyle zıvam diye gittim lansmana. Öğle yemeği yedim. Öğle yemeği yerken hani bir şey yemem gerekiyordu. Öğle yemeği yedim. Müdürlerle görüştüm. Yöneticilerle görüştüm. P R'cılarla görüştüm. Toplantısına katıldım. Teşekkür ederim dedim ve otelden çıktım. Aynen geri bastım Bolu'da. Kartalkaya'dan geri basmıştım. O yüzden kalmadım bu lansmanda. Çünkü hani kısa zamanlı birkaç tane Ford lansmanı biraz bünyeyi yorabilirdi. Nitekim Fiesta üstüne Kuga <laughs> Ya da böyle bir durumlar olmuştu ve o gün geri dönmüştüm. Şimdi hatırladım. Şöyle bir şeye gireceğim sevgili izleyenler. Çünkü bir sonraki dosyaya da geçebilirim. Videoya da geçebilirim ama güzel bir geçiş olsun istedim. Çünkü döndüğüm gibi de herhalde o etkinliğe gittim geldim. Sağ olsun arkadaşlar bana böyle bir şey vermişler. Bakın bu bir Opel Astra O P C. Diyebilirsiniz ki vay abicim. Bazıları diyebilir ki bu güzel modifiye edilmiş bir Opel Astra falan. Abi Opel Astra G T C üzerinden geliştirmiş olan sadece O P C versiyonu, gerçek O P C'den, O P C'den bahsediyorum. Sadece üç kapılı Astra'da vardır bu nesilde. Diğerleri O P C değildir. O P C Line olabilir, body kit olabilir falan filan. Bu görmüş olduğunuz araç iki litre turbo, iki yüz seksen beygir ve yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de bir tek bu vardı galiba. Yani sadece kendilerine getirip sağ solda gösterdiler ama doğru dürüst satışı olmadı diye hatırlıyorum. Varsa da bana hatırlatın. Bir de arkadan görelim. <laughs> Abi şunun arkasına bakar mısın yani? Koca göt ya. Çok güzel ama. Ama yani egzozlar da güzel, böyle çatara patara çatara patara atmış gitmiş. Balina ağır bir otomobildi ama tabii iki yüz seksen beygir önden çekişle beraber ki Opel'in iddiası çok böyle iddialı bir diferansiyel kilidi olduğunu söylüyorlardı ama bu lastiklerle on dokuz mu yirmi inç jantları vardı. Lastikler de keza öyle ama şöyle söyleyebilirim size ki bu kasa Astra'ları da iyi kötü biliyorsunuz. Biraz böyle küvet gibi içine hani gömülürsünüz. iki yüz seksen beygir önden çekişle mümkün değil kontrol edebiliyorsun. Yani mümkün değil yani. Her gaza oturduğunda ön taraf sar babam sar babam sar. Hani sadece hani patinaj çekmesi değil. Böyle hani torque steering denen hikaye de sürekli oluyor yani. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Viraja giriyorsun, biraz gaza oturayım diyorsun, hemen dışarı gidiyor. Mümkün değil, kontrol edilemiyor yani. Ya bana gelen aracın lastikleri bitikti. Tam hatırlamıyorum şu anda ama muhtemelen bitiktir. Sürekli abi temiz lastik istiyor buna. Temiz zemin istiyor. Yani Türkiye'de mantıken bu hiçbir şekilde çalışmayacak bir formül. Hani bugün de hani böyle düşünürseniz abi işte kağıt üstüne atarız ya abi şu kadar param var. Şu dönemden bir hot hatch alacaksın, ne alırsın? Opel Astra O P C alırım. Almayın abi. Çünkü gerçekte hiçbir şekilde çalışmayan bir formül. Bu kadar güçlü bir otomobil önden çekiş çalışmıyor, olmuyor yani. Bir de manuel böyle hani wow falan. Çok yorulmuştum kullanırken ve hani bunu kullanarak da gittiğim yer biraz havalı bir yerde. Onu da bir sonraki videoya bırakmak istiyorum. Benden şimdilik bu videoda bu kadar. Görüşelim. Beğenin, beğenmeyin, yorum yapın, abone olun, katılın, bir şeyler yapın. Çünkü bir sonraki videoda bu aracın farklı bir versiyonunu farklı bir isimle dünyada metrekare başına en fazla zenginliğin olduğu yerde kullanmaya gidiyorum. O videoda görüşmek üzere. Sağ olun.